Yer çekimi, nesnelerin birbirlerine doğru çekme kuvvetidir. Yeryüzünde hissettiğimiz yer çekimi kuvveti, Dünya'nın merkezinde toplanan tüm kütlelerin oluşturduğu bir kuvvettir. Yer çekimi kuvveti, Dünya'nın yüzeyine dik yönde etki eder ve nesnelerin düşmesine veya yere çarpma eğiliminde olmalarına neden olur. Yer çekimi, evrensel çekim yasası tarafından açıklanır. Bu yasa, iki kütle arasındaki çekim kuvvetinin kütlelerin büyüklüğüne ve birbirlerine olan uzaklığına bağlı olduğunu belirtir. Yer çekimi kuvveti, Dünya'nın kütle çekimi alanı tarafından belirlenir. Bu alan, Dünya'nın merkezinde en yüksek değerlere sahipken, yüzeyinde bu değerler azalmaktadır. Yer çekimi, aynı zamanda uzayda seyahat cisimlerin hareketini etkileyen bir faktördür. Uzay araçları, Dünya'nın çekim kuvvetine karşı itki kullanarak yörüngelerinde kalmak veya gezegenimize yaklaşmak için manevra yapabilirler. Yer çekimi ayrıca, Dünya'nın atmosferini de etkiler. Atmosfer, yer çekimi kuvveti sayesinde Dünya'nın yüzeyine tutunur ve atmosferdeki havanın hareketini etkiler. Sonuç olarak, yer çekimi evrende önemli bir kuvvettir ve hem günlük yaşamımızda hem de uzay keşfi açısından büyük öneme sahiptir.